Bunun fırını bu harçtır. Ateş ne kadar değecek? Neresi daha az pişecek? Neresi daha çok pişecek? Bu ilimdir. Öğreteceğim sana. Kuzey Kaptanlık ehliyeti için başvurdum sana. Dede torun birlikte açılacağız kutba kadar. <laughs> Al bakalım usta. Derisini üstünde gezdiriver ki tuzu içine geçsin. Tamam Tamam değil. Gel. Gel. Geç otur bakalım şuraya. Seninle liman liman dolaşırız biliyor musun? Ha? Her limanda bir sevgili. Latin matin. Ya dede. <laughs> Sonra akşam olunca büyük bir ateş yakarız. Hı? O gün denizden ne çıktıysa onu yeriz. Oh! Kafamızı dinleriz. Ben gelemem. Annemin yanında olsam daha iyi. Aklım kalıyor. Yıldız Hanım bu gece diyor. Uygun mu? Bu durumda olmaz. Hangi durumda? Ha sen babanı takıyorsun. Takma. Senin arkanda kapı gibi deden var. Ben hallederim o işi. Bu gece. Bak bakalım şimdi ne geliyor. <laughs> Hadi bakalım. <laughs> Nasıl? Güzel değil mi? Çok güzel. Güzel. Makete değil. Sana bunun hakiki izini yaptırıyorum. Birkaç ufak işi kaldı. Doğum gününe yetişecek. Gerçekten mi? Gerçekten. Adını ne koydum biliyor musun? Kuzey. Oğabeyim tekten mi olacak şimdi? E, ne zaman çıkarız? Gördün mü Adem? Ne zaman çıkarız diye soruyor. Yakın dünyayı bu akşam da... ...biz de torunumla serin sularda keyfimize bakalım. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.